Şimdi bir başka soru, aslında bu da daha önce cevapladığınız sorulardan birisiydi. Hocam krediyle ev alabilir miyim demiş.
Ona biz cevaz veremiyoruz. Kredi faizdir. Faizden olmaz bu iş. Ancak finans kurumlarında aldım sattım yapılarak. Onu da yalnız dikkat etmiyorlar bu finans kurumları. Yani kendileri...
Hayır, o da biraz hile-i şer'iye sınıfına girmiyor mu?
Yok, hile şer'i sınıfına girmiyor. Neden girmiyor? Hakikaten onların oluyor çünkü mal. Mal hakikaten onların oluyor. Hacizde koydukları için.
Evet.
Yani mal aldım, onlar hakikaten alıyor yani. Üzerine alıyor zaten. Onun için hile şer'i olmuyor. Yani formalitede kalmıyor ki. Mal zaten kurumun.
Yani bu leasing filan denen yöntemler de o zaman.
O değil. Yani onun bir farkı var, onu ayrı bir inceleriz. Yalnız burada benim demek istediğim şudur. Gidiyor, diyor ki ben şu evi almak istiyorum. Peşin param yok. Siz bunu alıp da bana satar mısınız? Oradaki yetkili müdür ve vekili kimse olur dedikten sonra o evi gidiyor 300 ise peşine alıyor. Buna da geliyor diyor ki sen bana ödeme planı çıkar. Kaç ayda ödersin bu parayı bana? Ben sana satacağım. O vadeli satışa giriyor artık. Vadeli satışta sulu bırakılırsa faiz olur. Hani hangi ay ödersen ona göre işlem yaparız. Bu faizdir. Bu caiz değil. Ama vadeli satışta isterse 10 çeşit şık sunabilir. Nasıl sunabilir? Efendim zaten peşin alsa kendi alırdı. Demek ki vadeli.
Tabii ki.
Vadeli olduğuna göre diyecek ona ki bir senede ödersen 350, 2 senede ödersen 400, 3 senede ödersen 450 böyle çıktı. Fakat bunlardan birini seçecek. Karşı tarafta derse ki ben 4 senede ödeyebilirim. Bu da o zaman diyor, o zaman tek fiyat üzerine anlaşılıyor. Sulu bırakılmıyor. O zaman ben sana bunu, çünkü vadeli satış caiz. Mal sana geçtikten sonra istediğin rakama satarsın. O zaman diyor ki ben de sana bunu 450'ye sattım. Niye? Adam 4 senede ödeyebilirim dediği için. Ha bu durumda da ödemezse, geciktirme yaparsa zararı tazmin kabilinden, altın üzerinden İmam Ebu Yusuf'un fetvası var. Zararı tazmin kabilinden o faize yine sokamaz ama orada sen 4 senede dedin, 5 seneye uzattın.
Tabii orada şöyle bir ilginç durum söz konusu. Şimdi finans kurumlarının verdiği tırnak içinde kar paylarına bakarsanız cari faizin 3 aşağı 5 yukarı çok milimetrik oynamalarla aynısı. Şimdi bu nasıl bir kar payıdır veya nasıl bir hesaplamadır?
Şimdi orada havuz sistemi var. Havuz sisteminden genel kar var. Burada kendi hibe de edebilir. Belki o herkese o kadar düşmüyordur. Düşmüyor ama mal sahibinin hediye etme hakkı da var. Ona göre bir ölçüm belirleyebiliyor. Yani sana ben %30 verebilirim bekardan ama 20 de benden olsun gibi adını koyayım ben bunun, 50 vereceğim sana. O gönül hoşluğuyla. Öbürü zaruri vermesi gereken miktar. Gönül hoşluğuyla artış kaydederse.
Bunu bir ayrı başlık altında konuşalım mı? Çünkü çok...
Yalnız çünkü şu var, milleti faizden kurtarmak lazım. Ona da yol vermezsek fetva tamamen faiz, ne farkı var diye faize girerler. Fakat finans kurumları da bundan istifade Daha fazla efendim kar payı yani alıyorlar diyorlar. Müslümanlar bundan da yani faizden kaçınanlar çok şey, nasıl olsa bize mecbursunuz dayatıyorlar diyorlar. Bunlar da bunu yapmasın. Çünkü bu da çok büyük bir yanlış olur. Müslüman burada bir haramdan kaçıyorum derken büyük bir zarara da girmesin yani. Bu finans kurumları da insaflı ve anlayışlı olsun bak. Bunlar da hizaya gelmezlerse <laughs> bunların fetvası da incelenecek yani. Bazı fetvaları bozuldu zaten. Eskiden genel izin veriyorduk. Şimdi vermiyoruz. Çünkü niye genel izin vermiyoruz? İşlemi bana anlat diyoruz.
Aa, yani fetvayı işleme özel yapıyorsun.
Çünkü öyle genel izin yok. Özel veriyoruz. Çünkü neden?
Aa, bu ilginç bir şey. Bunu
Onlarda da yanlış iş başladı. Mesela direktman karttan para çekebiliyor adam.
evet.
Bunun 104 kitapta yeri yok. Para çekilir mi ya? Paraya para. Nasıl iş? Alıp satma olur. Ve bunları bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor. Kimi fetvaya uyuyor, kimi uymuyor. Onların fetva ayetleri var. Hocalara soruyorlar. Hocalar diyor ki bize soruyor ama bildiğini yapıyor diyor. Şimdi böyle olunca biz de diyoruz ki işlemi bana anlat. Bu işlem caiz mi değil mi? Yalnız aldım sattımı da yaparken kağıt üzerinde hareketler, hacizler koyuyorlar. Ödemeleri hiç akit sözden olacak İslam'da. Onu yapmıyorlar. Ve bu fasit oluyor.
Aa, bu da ilginç.
Faize giriyor. Ben bunu kaç kere tembih ettim. Hepsine. Müslümanlara da buradan duyuruyorum. Eğer araba aldırıyorlarsa veya daire aldırıyorlarsa aldım sattımı sözle mutlaka yapmaları lazım. Müdür veya yetkiliyle. Yani adam ben burayı aldım. Şu fiyata aldım. Sen bunu kaç vadede ödeyeceksin deyip adama vade şıklarını sunacak. Onlardan birini adam beğenecek. Hangisini de ödersem ona göre öderim olmaz. Tek kalem üzerine akit bağlanacak.
Yani bu sözlü olmak şartı.
Ben şu ayda öderim diyecek. O da bunun rakamı şartı var. Kağıtta şart yok.
Sözlü olmaz. İşte buyurun sözleşme bu, at imzayı buraya yürü.
Yok. Olma, İlla akit İslam'da sözlüdür. Yazı İslam'da muteber değil. Yazıda başka bir muamele de olabilir. Yani yazıda onun üstüne görünür, öbürünün üstüne görünür. Belki direkt adamın üstüne almışlardır. O zarar vermiyor akde. Ne gibi? Tapusu başkasının üzerinde durması gibi. Adam tapuyu, evin tapusunu başkasının üzerine yapıyor. İslam'da bu haram değil ki. Emanet hükmünde.
Burada söz şart diyorsunuz.
Akit mutlaka yapılmalı. Bir de şu sıkıntı var. Adam peşinini veriyor. Araba alacak 200'e, 60'ını adam veriyor. 140'ını bu veriyor. Bu sefer ne oldu? Hisseli. O tek onun değil ki mal. Bu sefer ne olacak? O gidecek, alan 60'ını veren onu vekil edecek.
Tabii hocam verdiğiniz örnek de ilginç yani.
İnce.
Hay 30'a araba alıyor demiyorsunuz. 200'e araba alıyor diyorsunuz. Biraz yukarıdan tutuyorsunuz.
Ya 30'u da oraya gitmez herhalde canım. 30'u denkler ya. <laughs> Bu sefer ne yapacak? Adama diyecek ki 60'ı 200'ün kaçta kaçına tekabül. Şu kadar cüz. Bu hisseyi kendi peşin verdiği için onu da benim adıma almaya seni vekil ettim diyecek.
O finansın adamı giderken falancanın vekaletiyle şu kadar hisseyi, şu kadar kalan hisseyi de kendi asaleten kendi adıma alıyorum.
Bunu da lafzen, sözle söylemesi lazım.
Laflan yapacak. Ondan sonra aldıktan sonra da tekrar buna o 60'ı vekil olduğu için bu sefer o 140'lık hisseyi buna akit yapacak.
Ama bu söylediğiniz gibi yürü...
Hiçbirini yapmıyorlar.
Evet, ben doğru söyleyeceğim.
Yapmıyorlar.
Bunun hiçbirisi böyle yürümüyor.
Bana birisi sordu geçen, ben bu muameleyi öğrettim. Adam gitti bu şekil yaptı. Yapana bir şey demiyorlar. Yapmayana da demiyorlar kardeşim öğren de gel.
İşlemi yapmanın bunu talepte bulunması lazım.
Akit fasit olursa, batıl olursa faiz demektir. Fasit akit faiz demektir. Dolayısıyla bankadan farkı kalmaz. Onun için Müslümanlar böyle kendini kandırmasın ya. Bu işlemin fıkhı var. Bu dindir kardeşim. Bu din akde bakıyor. Akit söze bakıyor. Söz çok önemlidir İslam'da. Yani konuşulan lafız çok önemlidir.